Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz bir Megane 4 1.3 TCE motor. Tabi bugün esasında ben bir yola çıkacaktım Mardin'e doğru ama Tırnakçı Otomotiv Sivas Ömer kardeşim sağ olsun bir TCE bulmuş getirmiş. Instagram'da paylaşınca hemen uzun yol planımızdı. 2 saat erteledik, dedim Ömer geliyorum. Abi dedi gel sağ olsun. Ve 1.3 bu arabayı gerçekten ben 1.3 motoruyla bayiden de alamamıştım. Ve çok merak ettiğim bir motor seçeneğiydi bu otomobil. O yüzden bunun videosunu vakit kaybetmeden yapayım istedim. Ya da araba satılmadan. Çünkü bunların piyasası bu aralar biraz hızlı. Bizim de tabii tavsiyelerimizle beraber biraz hızlı. Çünkü biz bu arabaları ciddi manada tavsiye ediyoruz yani alın diye. Güzel arabalar çünkü. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Yaklaşık 1350 kilo civarında bir araba bu araba. Tabi biliyorsunuz ta 2016 yıllarından bu yana ilk defa 2016 yılında ülkemize gelen bir arabaydı. Satılan bir araba bu ama 1.6 ve 1.5 dizel motoru vardı bizim ülkemizde. Sonrasında bu 1.3 TC motor da geldi. Renault Megane'a bence çok çok iyi oldu. Bu otomobilin ağırlığı 1355 kilo. 6 ileri manuel bir şanzımanla geliyor. İsterseniz aynı şekilde 6 ileri EDC ile birlikte de kombin edilmiş halini alabiliyorsunuz. Artık grubun bir sürü otomobilinde bu 1.3 TC motor mevcut arkadaşlar. Mercedes, Nissan ve Renault grubunun tamamında neredeyse bütün otomobillerinde kullanılıyor. Artık yani D belki E segment otomobillerde bile kullanacağız bunu. X-Trail'de görüyorsunuz o kocaman ağırlığa sahip bir araba bile bunun 160'lık versiyonuyla yolculuk yapabiliyor. Bu motor 140 beygir güç ve 240 Nm tork üretiyor. Gerçekten tork seviyesi çok çok iyi. Dizeliyle aynı torku ve 140 beygirde güç üretiyor. Gerçekten çok iyi bir değer. Ve 1600 devir civarında bu torku verebiliyor benzinli bir makinede. Yani alt devirlerden itibaren çok canlı bir şekilde gidebiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz. Bu güzel bir değer. 9.7 saniyede 0'dan 100 km hızlanması var. 6 ileri manuel şanzıman ve 1350 kilo ağırlıkla birlikte. Aracın bizim test konumuz olan versiyonu Joy paketi. Yani şu an en baz olanı, şu an 175-180 lira civarında sıfır bir fiyatı var bu arabanın. Yani ben de tavsiye videolarında bu otomobili gerçekten sürekli tavsiye ediyorum size. Diyorum ki gerçekten de o paraları alabilecek en güzel sıfır arabalardan bir tanesi bu. Bir tanesi de Opel Astra. Onda 176 bin liraya Edition Plus paketiyle otomatiğini alabiliyorsunuz 1.4 turboda. Yani bunların fiyat performansı yakaladığı yer kadar yakalayan hiçbir marka yok şu an. Atmosferik işte şey alıyorsunuz. Vision Corolla alıyorsunuz ya da yerine bunları alabiliyorsunuz. Bence ki turbo beslemeli motorlu bir Megane kesinlikle daha güzeldir diye düşünüyorum. Bunun otomatiğini almak istediğiniz zaman 200'ün üzerine çıkıyorsunuz. 210 bantlarına çıkıyorsunuz. EDC'yi biraz pahalıya satıyor Renault. Birçok firma gibi aslında VAG grubu falan daha pahalıya satıyor. Yine onlara göre uygun kalıyor bu araba. 16 inç jantlarımız var ve çok yumuşak bu jantlarla beraber bu araba arkadaşlar.
Bu paketten biraz bahsedeyim. İşte halojen farlarımız, far tiplerimiz aynı ama mesela normalde taştan itibaren şey geliyor bu arabada. Far gruplarımız böyle L formlu geliyor köşelerde. Bunda altta tek çizgi ve dene dene ledler var. O öbüründe full led var. Mercekli farımız yok. Bunda onlarda mercekli far geliyor arkadaşlar. Joy pakette tabii ki. Hayalet gösterge zaten ikonda geliyor. Galiba şimdi opsiyonla alıyorsunuz. Eskiden standart geliyordu diye biliyorum. Onun dışında sabitleyicimiz, işte şurada Bluetooth telefon ve ses sistemi kontrol butonlarımız. Bluetooth telefonumuz da var bu arada bu otomobilde. O da güzel bir detay gerçekten. Şurada yarı dijital bir klimamızın olması güzel. Hız sabitleyicimiz yani bazı versiyonunda olması, artık B'lerin bile neredeyse bazılarına koyuyorlar. Bunda da var yani, o konuda sıkıntı yok. Esasında Joy paket, ben hep Renault grubunda söylüyorum, böyle bir paketleri oluyor genelde. Hani biraz daha mümessil arabası tarzında, biraz daha böyle iş arabası tarzında ki zaten ülkemizde ve bazı ülkelerde Renault bu gruba hitap ediyor. O yüzden bu grubun isteklerine göre otomobiller çıkartıyor olabiliyor. Yani şimdi şunu söyleniyor, Renault şunu yapamaz, bunu yapar abi, yapar ama mevzu adamlar bu konuda tecrübeliler. Yani iş otomobili yapma konusunda. Ben de size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün Mercedes iş otomobili yapamaz. Ben de böyle söyleyeyim. Nasıl yapıyorlar? Citan yapıyorlar. Citan işte bundan alıyorlar. Renault'dan alıyorlar. Öyle yapıyorlar. Doğru mu? Veya bugün bir Opel iş otomobili yapacağı zaman Fiat'tan destek alıyor. Neden? Çünkü herkesin bir alanı var. Bu adamların alanı da bu abi. Bu adamlar fütüristik tasarımlı arabalar, inanılmaz donanımlı arabalar ve iş arabaları üzerine yoğunlaşmış ve bunları yapıyorlar. Yani bunların gerçekten çok farklı otomobilleri de var ama iş otomobili olarak bakacağınız zaman gerçekten ben şunu söyleyeyim. Hem iş odaklı, yani bakım aralıkları, ya dizelde 20.000 kilometre bakım aralığı var abi bu arabanın. Şimdi hem bakım aralığı olarak size böyle daha az harcatıp hem parça maliyeti olarak işte hem kullanım ömrü olarak bir şeyleri yakalayıp da diğer kalan özelliklerinde de daha lüks, daha oturaklı dediğimiz otomobillere yaklaşan bir marka olabilmek gerçekten bence bir başarıdır yani, onu söyleyeyim size. Şimdi Joy'da başka neler var? Ön arka kol dayanağınız yok. Tabii hız sabitleyicisi yine şuradaki şartel üzerinden açılıyor. Sınırlayıcınız da var arkadaşlar. 6 tane airbag saydım ben bu arabada. Güzel, 6 airbag'in olması güzel bir detay. Arka tarafta koltuklarımızın kenarları böyle suni deriyle kaplanmış. Güzel bir detay. Önde şu üst taraflar yumuşak, arkada sert arkadaşlar ama kolumu dayadığım yerler her yerde yumuşak. Bu şeyleri de güzel. Kapı içlerindeki tutamakları falan da gayet güzel, onları beğendim. Otomatik kararan aynamız yok. Işıklı aynalar yok burada.
Direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı mevcut arkadaşlar. Burada o konuda sıkıntı yok. Koltukları bence bu sınıfın en rahat koltuklarından bir tanesi. Çok rahat ettim ben bu arabanın koltuklarında. Yanal destekleri falan var ama özellikle VAG grubu otomobiller gibi aşırı çıkıntılı falan değil yani. Yanlara doğru böyle açmışlar. Yani toton büyükse de küçükse de içine sığıyorsun abi. Sonuçta hep aynı kiloda adamlar binmiyor bu arabalara. Bunun kilolusu var, zayıfı var. Sığabiliyorsun. O konuda bir sıkıntı yok. O anlamda da gayet iyi. Konsol tasarımı zaten bence çok güzel. Şurada bir komple test ekran falan yapıyorlar. Onlarla beraber çok daha güzel olur. Burada stop start ve eko tuşunuz var arkadaşlar. Ekstra donanım olarak. Onun dışında bu arabada donanım olarak bir şey yok. Kapak jantlarınız var. Başka da herhangi bir şeyiniz yok abi. Şimdi gelelim biz bu otomobili anlatmaya. Otomobilin diğer tüm detaylarından böyle ağır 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 size bir bahsedelim. Bakalım neleri varmış neleri yokmuş. Şimdi ilk başta 1.3 TC olunca tabii şurada merak ediyorsunuz nasıl gidiyor araba. Bunun eskiden de TC'si vardı bu arada. Ben 1.6 ve 1.5 dedim ama 1.2 TC'leri vardı. Gazlıyorum abi. Çok güzel. 80 abi. 5000'de vites değiştirdim. 100 olduk. 110 olduk. 120 olduk. 130 olduk abi. 140 oldu. 145, 150, 160 oldu mesela. 6'ya taktım abi. 160'da 3000 devir bantlarında gidiyor. Aslında tam 155'lerde 3000 devirde gidiyor. Gidiş olarak bence iyi bir otomobil. 9.7 saniye zaten sıfırdan 100 km hızlanması var. Gerçekten performanslı, ara hızlanmalarda da çok güzel toparlamayı bilen bir makine. Hani böyle bu arabada performans olarak memnun olmayacak adamı ben pek tanımıyorum. Gerçekten performans olarak bu otomobilde memnun olursunuz. Güzel gidiyor. Mesela araba 160'ta 170'te giderken de gazladınız mı güzel kapatıyor. İlk tepkide biraz ağırdan alıyor ama şöyle hafif doldurduğunuz zaman esasında teknik verilerde 1600 devir dakikadan itibaren tam torku sunduğu söylense de 2500'den sonra falan daha çok hissediyorum ben onu. 2500'den sonra araba biraz daha canlı gidiyor. Onu söylemek lazım. Böyle çok alt devirlerde inanılmaz canlı diyemem bu motor için. Ama cansız da diyemem. Özellikle kalkışta güzel ayarlamışlar. Kalkışta alt devirlerde güzel gidiyor. Ama sonrasında hani yüklü giderken alt devirlerde o kadar canlı hissettirmiyor. Mesela bunu da şöyle anlatayım size. Şöyle kaçtayız? 6. vitesteyiz abi. Altımız kısa da değil öyle. Bak mesela şu an 2000 devire geldim. Yüzde dip gaz yaptım abi. Çok hafif bir yokuşumuz var. Bak şimdi 110 oldu. Yani yine atmosferikten iyi gidiyor. Atmosferikte vites değiştirmişsin gibi gidiyor da 125'lere geldik mesela. Şimdi bir de bunu ne yapalım? Mesela şöyle 4. viteste 100'e geldim. Dip gaz yaptım abi. Bak şimdi burada daha yokuş. 110 oldu.
Hemen 125, 130, 135, 140 bu şekilde ilerliyoruz. Hani araba şey diyebilirim. Alt devirlerde çok canlı değil ama bir atmosferik gibi. Tam böyle atmosferik kadar devir çevirmesen de orta devirlerde 2500 üzerinde çok rahat sizin isteklerinize yanıt verebiliyor. Performans olarak bu ağırlıkta gerçekten çok güzel baş ediyor, çok güzel götürüyor. Bu motorun en büyük avantajı 4 silindirli olması. Biliyorsunuz yeni çıkan turbo beslemeli küçük hacimli motorların neredeyse tamamı daha büyük 3 silindirli geliyor. Ama bu otomobilin 4 silindirli geliyor olması beni sevindiren bir haber oldu. Bu grupta tabii 1.0'lar falan da var biliyorsunuz 3 silindirli ama bu 4 silindirli. Şimdi gelelim arabanın yol hissiyatına. Abi arabanın süspansiyonları bu jantlarla beraber acayip konforlu. Benim çok hoşuma gitti. Güzel bir konfor seviyesi var. Çok böyle şey değil. Yani sert falan neredeyse hiç sert değil. Tabii ama nasıl sert değil? İşte şöyle yerlerden şöyleyse sert değil ama şöyleyse yer böyle şeyde vuruyorsan o zaman böyle ses çıkartıyor. Pataküteye düşüyor yani. Şu sinyal sesini de yıllardır bir değiştiremediler var ya. Direksiyonun dönüş çapı güzel. Direksiyon hissiyatı güzel. Direksiyonun netliği güzel abi. Ben bu direksiyonu gerçekten beğendim. Lezzetli bir direksiyonu var. Ele oturuşu güzel. Tutuşu güzel. Sarılması güzel. Yani net de bir direksiyon. Ama özellikle bu jantlarla beraber tabii ki arabanın yol tutuş konusunda %100 böyle 10 numara bir araba diyemem. Nasıl yol tutuş konusunda onu söyleyeyim size. 140-150 böyle bir sorun yaşamadan özellikle stabil gidiyorsanız hiçbir problem yok. Çok rahat ilerliyorsunuz abi. Ama böyle biraz virajdan viraja atlayayım özellikle yüksek süratlerde derseniz önden de arkadan da açılmalar oluyor. Tabii arkada torsiyon olduğu için arka tarafta biraz sekmeleriniz de olabiliyor arkadaşlar. Yani arka taraf böyle biraz düz böyle geliyor yani. Çok zorlarsanız bayağı kopuyor. Direksiyonu benzer grup olan fiyatlara göre daha iyi. Bundan daha rahat toparlayabiliyorsun arabayı. Ama hani mükemmel mi dersen değil. Zaten en başta da dedim ya, bir iş otomobili yapıp da aile kullanımına veya sportif kullanıma bu kadar adapte edebilmek, bu kadar yaklaştırabilmek gerçekten güzel bir meziyet. Ve şöyle bir şey var. Bu arabanın fiyatı şu an piyasanın en ucuz turbo benzinli otomobillerinden bir tanesi. Alıyorsunuz ve sundukları bence fiyatına göre çok çok iyi. Hani fiyat performans otomobili mi? Evet. Fransızların çoğunda olduğu gibi bu da bir fiyat performans otomobil. Tabii Peugeot Citroen'i artık çıkartıyorum Fransızların fiyat performansından. Onların biraz hem performansı hem de fiyatı artmış durumda. Ama bu otomobil gerçekten şu an yani 1.6 falan hikaye abi. Bu motorla alınır, bu motorla binilir. Gerçekten çok çok iyi. Hatta bu motora şimdi LPG bağlıyorlar diye biliyorum ama yani hiç LPG bağlamazsın çünkü yakıt olarak da çok aşırı bir yakıt tüketimi yok. Bu arada bunun şeyinden bahsetmedim. Bir yandan da yol tutuşunu gösteriyorum size.
Bu arada görüş açılarından falan bahsetmedim. Yan aynalarımız güzel. Tabii arka taraftaki çamurluklarımız biraz çıkıntılı ama aynaların açıları gayet iyi. Orta aynamız biraz küçük sadece. Onun dışında bence içerinin kullanım ergonomisi, konsolun tasarım ergonomisi falan çok çok iyi. Şuralar da yumuşak plastik. Şurada sertleşiyor. Eski mesela Megane 3'lerdeki gibi falan değil. Bura biraz daha böyle toklaştırılmış. Onlar da baya bariz böyle A segmentiydi yani. A bölü 2 segmentiydi hatta ama bunda biraz daha böyle tok, çok oynamıyor. İyi yani, şuranın kalitesi falan biraz daha iyileştirilmiş belli. Direksiyonumuz deri kaplı değil. Keşke o deri kaplı olsaydı. Bu malzeme yıprandı mı çok kötü bir hal alıyor böyle. Pütür pütür ele geliyor. Ama çok maliyetli bir şey değil. Alıp kaplayıp da kullanabilirsiniz. Bu fiyatlara genel manada çok beğendim ben bu arabayı. Hani şöyle 200'ün altına bunun otomatiğini bulsan kesinlikle benim de gözüm kayar yani. Ciddi manada güzel makine. Hakikaten lezzet veren, zevk veren bir makine. Şimdi gelelim yakıt tüketimine. Hepiniz yakıt tüketimini çok merak ediyorsunuz eminim. Şuradan başlayayım. Ben şimdi az önce mesela sıfırdan çıktım. Bu kadar gazladım. Gördünüz yani şu kullanımımda 10.7 litre yaktı abi bu araba. Şu kullanımımda gazlıya gazlıya 20 kilometre 10.7 litrelik bir yakıt tüketimimiz oldu. Yani yakıt tüketimi anlamında gerçekten VAG grubunun o çok sevdiğimiz TSI, ben yani şahsım adına ben çok seviyorum. TSI motorlarından bile cimri bir motor olduğunu söyleyebilirim bu motorun. Şehir dışında 4.5-5'lere kadar düşebiliyorsun. Tabii manuel şanzıman için söylüyorum. Otomatikte benzer olacaktır. Şehir içinde çok rahat 7 yaktırıyorsun. Gazlarsan ama 10-11 hani böyle çok üstüne çıkmıyor. Zaten gördünüz az önce böyle gazlıya gazlıya geldik, bu şekilde yakıyor. Yakıt tüketimi gerçekten güzel. Aşırı değil. Hani benzinde de binilebilecek bir seviyede. Zaten A'dan Z'ye birçok sınıfta bu motorun kullanılıyor olması da yakıt tüketiminin aşırı olmadığını gösteriyor. Çünkü artık bazı firmalar mesela o aradaki dengeyi çok daha fazla gözetiyor. Bu grup ve Mercedes grubu da öyle oldu artık zamanla. Onlar kullanıyorsa demek ki bu motor ciddi manada güzeldir. Bu motorun en güzel yanlarından bir tanesi Nissan'dır, Renault'dur, Mercedes'tir kullandığı için birçok firmada ve birçok yedek parçacıda önümüzdeki günlerde 1.3 TC motorun çok fazla yedek parçasını bulacağız ve bence o K serisi eski 1.6 Renault motorlarının varisi de bu motor olacak. Bu motorun her yerde parçasını, hatta işte eskinin HDI motorları gibi olacak. Her yerde bulabileceğiz arkadaşlar. Hani diyeceğiz ki artık muhtemelen, ben öyle düşünüyorum. 5 sene sonra artık bu videonun altına yorum yapan yanlış ya da doğru olduğunu söyler. Diyeceğiz ki yani işte bildiğimiz 1.3 ya, her yerde parçası var yani abi 1.3 yani alınır yani falan diyeceğiz. Ondan sonra da zaten hibritlere, elektriklere geçmiş oluruz artık. Son oyunlar bunlar. Renault Megane kullanımı çok zevkli olan bir araba. Ben bu otomobile her bindiğimde çok zevk alıyorum. Gerçekten dizelini bundan ne zamandı?
Leon almadan önce 135 bin liraya 35 binde bir dizeli vardı bu arabanın. Otomatik touch paket. Onu almadığım için kendime çok kızmıştım açıkçası. Hem yakıt tüketimi olarak hem fiyat olarak hem donanım olarak gayet doyurucuydu. Bunda anahtarsız giriş çalıştırmak ama touch alırsanız onda onlar da geliyor. Donanım olarak da mesela touch bile bence epey doyurucu bir donanım seviyesi. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Buradan yine Tırnakçı Otomotiv'e teşekkür ediyoruz. Ömer kardeşim ne zaman istesek hem bizde video çekiyor hem arabalarını bize veriyor. 1.3'te benim çok merak ettiğim ve sizin bana sürekli çok sorduğunuz otomobillerden bir tanesiydi. 1.3 böyle bir araba. Yani eğer düşünenler varsa şu artan piyasada da vergi diliminin biraz daha altında kalıyor. Bir müddet daha zamanınız var yani almak için, beklemek için. Bence alınır abi. Kesinlikle alınır, binilir. Gerçekten lezzetli, zevkli, güzel bir araba. Yol tutuşu olarak falan da gayet tatminkar bir araba olduğunu söylemiştim zaten. Görüyorsunuz. Araba güzel abi, alınır. Ve tavsiye ederim. Gözüm kalmadı desem yalan söylemiş olurum. Otomatik olsa belki müşteri bile olurdum yani. Ben birçok arabaya gözüm kayar ama bu arabaya ciddi ciddi şu an fiyat performans olarak ısrarla Renault ile bir anlaşmam olmamasına rağmen tavsiye ediyorum yani. Renault da bu arada anlaşma yapmak isterse bak hazır gönüllüyüm, olur yani. Arkadaşlar muhabbeti, videoyu beğendiyseniz videonun altına yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bak sizin için yoldan döndüm geldim, bu arabayı çektim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Tabii bu arada ses yalıtımından bahsetmeyi unutmuşuz. Ondan biraz bahsedeyim ben. Abi araba arkadaşlar yani yol sesi aşırı gelmiyor. Arkadan geliyor. Gazladıkça artıyor ama böyle 130'lara kadar falan. Rüzgar sesi yaklaşık olarak 110 itibariyle gelmeye başlıyor. 130 itibariyle artık net duyuyorsun. Motor sesi de zaten 3000 devirlere kadar çok bir şey gelmiyor ama bu eski K serisi motorlara benzer bir motor sesi yapısı var. Onu söyleyeyim size. Yalıtımı da bu şekilde arabanın. Hani ben yalıtım olarak, performans olarak böyle her şeyi işin içine kattığın zaman bu arabayı yine beğendiğimi söylemek istiyorum. Görüşmek üzere.